Merhaba hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz videomun hemen altında abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ve yanındaki bildirim zilini de açarsanız attığım videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, e, sizler için çok güzel bir model tasarladım arkadaşlar. Çok çok hoşuma gitti. E, umarım sizler de beğenirsiniz arkadaşlar. Üst kısmında bu üç rengimi kullanacağım. Ee, en üst kısmında siyahı kullanacağım. <clears throat> Şöyle iplerimin numarasını söyleyeyim hemen. Pembe ipimiz Kaplan dört yüz doksan altı numara. Bu ipimiz e, Altın Başak yedi yüz kırk beş olması lazım. Evet. Bu zaten siyah arkadaşlar. Yeşil ipim de Altın Başak dört numara. Evet, hemen modelimi göstereyim. Gerçekten yaprağı olsun, çiçeği olsun, çok e, değişik bir model oldu. Şöyle. Evet, hemen anlatmaya geçiyorum. Siyah yazma çok böyle tozu, tüyü, her şeyi topluyor arkadaşlar. Kusura bakmayın o yüzden. Bakın şöyle. Evet, e, ara kısmını böyle iki zincirli tığ battı yapacağım. O şekilde başladım. Size de o şekilde anlatacağım. Şimdi ilk önce başlarken arkadaşlar ipimizi herhangi bir tığ battığımıza sabitledikten sonra iki tane zincir çekiyoruz. Sıradaki tığ battığımıza girip kapatıyoruz. iki zincir, sıradaki tığ battığımıza girip kapatıyoruz. iki zincir, sıradaki tığ battığımıza girip kapatıyoruz. Ara kısmını bu şekilde yapacağım. Şöyle e, biraz daha, birkaç tane daha yapayım. Evet, şöyle sanırım yeterli. Bakalım kaç tane olmuş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Toplamda on altı tane İki zincirli tığ battı yaptık araya. Şimdi e, burada sekiz tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Oyamın tersini çevirdim. Bir e, tığ battımı bırakıyorum. İkinciye girdim. Kapattım. Bir tane zincir çekerek düz tarafını çevirdim. Yuvaya girdim. Bir sık iğne yaptım. Sonra bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Tığıma üç kez doladım. Yuvaya girdim tekrar. Önce bir, sonra iki, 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 iki çıktım. iki tane zincir çekiyorum. Tığıma bir kez doladım. Bu yaptığımız aradan girip çift kat, çift kat çektim. Tığıma bir kez doladım. Aynı yerden girdim. Çift kat, çift kat. Tığıma bir kez doladım. Aynı yere girdim. Çift kat, çift kat. Böyle burayı iki zincirli trabzan ile dolduruyoruz. on tane olacak toplamda. iki, dört, altı, sekiz. Tığıma bir kez doluyorum. Aynı yere girip çift kat, çift kat çekiyorum. Tığıma bir kez doladım. Aynı yere girdim. Çift kat, çift kat çektim. Evet, on tane iki zincirli trabzan yaptıktan sonra bir de yuvaya girip sık iğne ile kapatıyorum. Şöyle. Sonra ortada üç tane zincir çekiyorum. Tığıma bir kez doladım. Aynı yuvaya girip önce bir, sonra iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Şöyle ikisinin arasından girdim, kapattım. Tekrar üç tane zincir yuvaya girip kapatıyorum. Evet, şimdi şu yaprağımızdan bir de bu tarafa yapacağız. Ama aynen bunun gibi durması için bakın ikisi de aynı şekilde duruyor. Eğer buradaki gibi yap, burada yaptığımız gibi yaparsak e, şu zincir bu tarafta oluyor, bu trabzanlı taraf e, bu tarafta oluyor. Ama biz tam ikisini aynı yönde yapacağız. O yüzden şöyle e, dört tane zincir çekiyorum. Şuradan böyle yuvaya girip kapatıyorum.
Şu şekilde. Sonra bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Oyamın tersini çevirdim. Tığıma üç kez doluyorum. Şöyle alt yuvaya girip dört zincirimi de alıyorum. Önce bir, sonra iki, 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 iki çıktım. bir, iki tane zincir, tığıma bir kez doladım. Aynı şekilde ikisinin arasından girip ikili trabzanlar yapıyorum. Tığıma bir kez doladım. Aynı yere giriyorum. Çift kat, çift kat çekiyorum. Tığıma bir kez doladım. Aynı yere girdim. Çift kat, çift kat. Burayı da on tane trabzan ile dolduruyoruz. iki, dört, altı, sekiz, dokuz ve on. on tane ikili trabzan yaptık. Bir de alt yuvaya şöyle girip kapattım. Şimdi bu tarafa nasıl geçeceğiz? Yine aynı şekilde dört tane zincir çekip bakın şöyle döndüm. Arka taraftan, yaprağımızın arka tarafından şöyle orta yuvaya, pardon alt yuvaya girip yan tarafından kapatıyoruz. Bakın ikisi de aynı yönde oldu yaprakların. Sonra şu hemen dibindeki tığ battıma da girip bir, pardon şurada buraya bir tane, şurada sık iğne ile başlamıştık. Yuvaya girip bir sık iğne yapıyorum. Bu şekilde. Bir de dibindeki tığ battıma girdim. Oraya da bir sık iğne yaptım. Sonra iki zincir, sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. iki zincir, sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. Evet, alt kısmı bu şekilde arkadaşlar. Evet, şöyle gerçekten yaprakları da değişik oldu. Evet, alt kısmını bu şekilde tamamlıyoruz. Şimdi üst kısmına geçelim. Evet, ipimi aldım, tığıma sabitledim.
Şimdi şurada beş zincirli bir yuva yapmıştık. Onun içine girdim. İpimi sabitledim. bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığıma bir kez doladım. Alt yuvaya girip önce bir, sonra iki, iki çıktım. Tığıma bir kez doladım. Aynı yuvaya giriyoruz. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. Tığıma bir kez doladım. Aynı yere girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. Buraya e, altı tane trabzan yapıyoruz. iki, dört, beş. Tığıma bir kez doladım. Yuvaya girip üç seferde yukarı çıktım. Evet, şöyle altı tane trabzan hazırladık. Sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çekiyoruz. Oyamızın tersini çevirip şu en baştaki trabzanımızın tepesine girdim, kapattım. sekiz zincirimizi. Sonra on zincir çekerek üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on düz tarafını çeviriyoruz. Yaptığımız yuvaya girip kapatıyoruz. on zincirimizi yuvaya girip kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir yine aynı yuvaya girdik, kapattık. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir aynı yuvaya girdik, kapattık. Bu şekilde e, dokuz tane böyle on zincirli kirpik hazırlayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir yuvaya girip kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir yuvaya girdik, kapattık. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir yuvaya girdik, kapattık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir yuvaya girdik, kapattık. iki, dört, altı, yedi. iki tane daha yapacağım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir yuvaya girdim, kapattım. on zincir yine yuvaya girdim, kapattım. Evet, dokuz tane on zincirli kirpik yapıyoruz bu şekilde. Sonra burada bir tane zincir çekip ipimi koparıyorum.
Evet, bu şekilde. Şimdi üst kısmını yapalım. Evet, ipimi tığıma sabitledim. Ben üst kısmını e, yazma siyah olduğu için siyahla yapmak istedim. E, çiçekli yazmalarınız, yazmalarınıza da yapabilirsiniz. E, o yazmanın zemin rengini böyle üst kısmında kullanabilirsiniz. Ya da içinde beyaz ve krem varsa o şekilde de üst kısmında o renkleri kullanabilirsiniz. Şimdi en üst kısmını yaparken arkadaşlar şuradaki bu kirpikleri yaptığımız yuvanın içine şöyle yan tarafından ipimi sabitliyorum. Sonra bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. İlk kirpiğimi aldım, kapattım. Aralarda ise üç tane zincir çekiyorum. Sonra ikinci kirpiğimi alıp kapatıyorum. bir, iki, üç zincir. Üçüncü kirpiğimi aldım, kapattım. Şöyle tekrar bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekip şuradan şu üç kirpiğin arasından alt yuvaya inip kapatıyorum. Evet, şu şekilde çiçeğimizin ilk kanadını oluşturmuş olduk. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir. Hemen ilk kirpiğimi alıp kapatıyorum. üç tane zincir çektim. İkinci kirpiğimi aldım. Kapattım. üç zincir. Üçüncü kirpiği aldım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekip yine üç kirpik arasından alt yuvaya inip kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir yine ilk kirpiği aldım, kapattım. Arada üç tane zincir çekiyorum. İkinci kirpiği alıp kapattım. üç zincir ve sondaki kirpiği aldım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekip bunda alt yuvaya inip şöyle yan tarafından kapatıyoruz. Bir zincir çekip ipimizi burada koparıyoruz. Şöyle yaptıktan sonra da elimizle bir düzeltelim. Evet, şöyle arkadaşlar.
Evet, iplerimi temizledim, geldim arkadaşlar. Modelimizin tamamlanmış hali bu şekilde. Gerçekten, ee, çok değişik, çok da tatlı bir model oldu. Ara mesafesi de gayet uygun arkadaşlar. Tabii ki siz eğer yapmak isterseniz istediğiniz kadar, e, bırakabilirsiniz. Ben çok beğendim arkadaşlar. Umarım sizler de beğenmişsinizdir, e, ve beğenip yaparsınız. Şimdiden, e, yapacak ve deneyecek olan arkadaşlar hepinize kolay gelsin. Eğer bu modelimi beğendiyseniz videomun hemen altındaki beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Emeklerim için bir beğeni, bir yorum yaparsanız çok çok mutlu olurum arkadaşlar. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki oya modelimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.